Gözlerini açıyorsun. Serin, toz kokulu bir rüzgar yüzüne çarpıyor. Etrafına bakıyorsun. Toprak nemli, hava puslu, deniz kıyısının sesi kulaklarında. Takvim 1915. Yer Çanakkale. Henüz çocuk sayılırsın. 17 yaşındasın. Ama bugün bu topraklarda herkes aynı yaşta. Savaşın yaşı yok. Burada korkunun, cesaretin ve ölümün yaşı olmaz. Köyünden, evinden, ailenden ayrılalı haftalar olmuş. Annenin son bakışı gözlerinin önünde. Babana söz ver, dik dur demiştin. Şimdi sözünü tutman gereken yerdesin. Üzerinde Osmanlı ordusunun o yorgun üniforması, ayağında ince çarıklar, omzunda tüfeğin ve yüreğinde korku mu yoksa sadece bekleyişin ağır sessizliği mi bilmiyorsun. Siperdesin. İçerisi dar, nemli, rutubet kokuyor. Toprak ellerine bulaşmış, tırnaklarının arasına işlemiş. Etrafındaki askerler, Mehmetçikler, hepsi senden farksız. Kiminin bıyığı terlememiş bile. Ama gözlerinde bambaşka bir olgunluk. Komutan sessizce yaklaşıyor. Düşman yaklaştı. Karaya çıkacaklar. Hazır olun. Etrafa bakıyorsun. İngiliz ve Anzak birlikleri gemilerle sahile yaklaşıyor. Sular keskin, soğuk, gri. Ufuk çizgisiyle deniz birleşiyor sanki. Ve sen o çizginin ötesinde bekleyen binlerce askeri hayal ediyorsun. Dudakların kurumuş, kalbin hızla çarpıyor, avuç içlerin terli ama geri dönemezsin. Çünkü burası Çanakkale. Çünkü burası geçilmez. Top sesleri duyuluyor. Yeri titreten, göğü delen, ciğerine işleyen sesler. Kulakların çınlıyor. Siperin içindeki o ağır sessizlik bir anda yok oluyor. Kurşunlar, çığlıklar, patlamalar, her yer karışıyor. Silahını kavruyorsun. Ellerin titriyor ama bırakamazsın. Gözlerin düşmanı arıyor ama tam olarak ne göreceğini bilmiyorsun. Yanında bir arkadaşın yere düşüyor. İsmini bile yeni öğrenmiştin. Ama savaş dostluğu da, zamanı da, ismi de unutturuyor. Bir emir duyuluyor. Hazır ol. Siperden fırlıyorsun. Toprak, çamur, mermi, her şey aynı anda üzerini kaplıyor. Korkuyu unutuyorsun. Çünkü düşünmeye zaman yok. Yaşayıp yaşamayacağını bile bilmeden koşuyorsun. Ve o an tarihin en büyük direnişlerinden birinin parçası olduğunu anlıyorsun. Saatler geçiyor, belki günler. Çünkü savaşta zamanın anlamı kalmıyor. Bir mektup yazıyorsun, elin titriyor. Kağıdın köşesinde düşen kan damlasını siliyorsun. Anneni düşünüyorsun, babanı, o köy yollarını ve diyorsun ki eğer ben dönersem bambaşka biri olacağım. Ama burası Çanakkale ve herkes burada bir daha eskisi gibi olmayacak. Aylar sonra yorulmuş, yıpranmış ama ayakta kalanlardan biriysen o zaman anlıyorsun. Çanakkale sadece bir savaş değil. Çanakkale toprağın, inancın, direncin, insan ruhunun sınandığı yer. Peki Çanakkale Savaşı'nda asker olsaydın hazır olur muydun? Gerçekten bu yükü taşıyabilir miydin? Seni tarihin en zorlu savaşlarının tam ortasına götürmeye devam edeceğiz. Bir sonraki savaşta yine burada olacağız. Çünkü tarih unutanları affetmez.